Selam arkadaşlar. Yine değişik bir tarifle karşınızdayım. Bu malzemelerle beraber size değişik bir gözleme yapacağım. Diyet bir gözleme. Bu benim Koreli bir arkadaşımın bana verdiği bir tarif. Beyaz lahana kullanacağım arkadaşlar. Beyaz soğan, bir tane havuç, biraz ıspanak, iki tane de yumurta, tuz ve karabiber kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle bütün malzemelerimi doğrayacağım şu anda. Havucumu da rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi doğradım. Hazır. Hemen yumurtalarımızı kırıyoruz. Karıştırma kabına alacağız. 3 tane yumurta. Kesinlikle un kullanmıyoruz. Bu diyet bir gözleme. Diyet yapanlar için harika bir tarif arkadaşlar. Yumurtalarımızı iyice çırpacağız. İçerisine tuz, karabiber ekleyeceğim. Evet, şöyle çok az bir miktarda karabiberimi ekledim. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Bu kadar tuzumuz yeterli. Hatta birazcık az bile atabilirim. Çok tuzlu sevmediğim için şimdi iyice karıştırıyoruz. Ve bütün doğradığım sebzeyi içerisine alacağım arkadaşlar. Evet, tavamıza yağımızı aldık. Yağımız ısındı. Ve sebzemizi hemen üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Çok basit, güzel bir diyet gözleme. Kore usulü, arkadaşımın özel tarifi. Siz de deneyeceksiniz eminim. Ben çok seviyorum. Her iki tarafını da çevireceğiz ve kızartacağız arkadaşlar. Yağ çekmiyor, ondan da emin olabilirsiniz. Sebzeler yağ çekmiyor. Şu şekilde düzeltiyorum. Ve üstüne bir kapak koyacağım. Öyle pişireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu kabaklardan da biliyorsunuz hiçbir yerde satılmıyor. Bu bir Karadeniz usulü. Bazı yörelerde var. Ben Türkiye'den gelirken getirmiştim. Buradaki hiçbir tavanın kendi kapağı yok böyle çevirmek için. Tabaklarla çeviriyorlar. Şöyle bekleteceğim arkadaşlar. Kızarınca alt üst yapıp öbür tarafını da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gözlememiz hazır. Ben hemen servis tabağına alıyorum.
Evet arkadaşlar, çok nefis gözüküyor, görüyorsunuz. Çok harika oldu. Ben hemen şöyle dilimleyeceğim sizin için, göstermek için. Çok güzel pişiyor, çok hafif. Tam bir diyet gözleme arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ben gözlememi masaya koymak için bu tabağıma alacağım arkadaşlar. Burada servis edeceğim. Şu şekilde. Böyle yemeklerin yanında ikinci bir yemek olarak çok güzel oluyor. Öğün aralarında özellikle diyet yapanlar için doyurucu, harika bir öğün. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Israrla tavsiye ediyorum. Benim için yemeğin yapılışı kadar sunumu da çok önemlidir arkadaşlar. Ben şöyle güzel bir sunum yapmak istedim. Bir domatesten bir gül yaptım yine arkadaşlar. Şöyle şu şekilde koyacağım. Sunumun görseli çok önemlidir. İlk önce satışı buradan başlıyor. Restorançıysanız bunlar çok önemlidir. Müşterinin önüne geldiği zaman önce göze sonra mideye hitap etmesi gerekiyor. Biz evde de öyle yapıyoruz. Meyve bile hazırlarken en güzelini hazırlamak istiyoruz. Size harika bir Kore gözleme, diyet gözleme yaptık arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Pişman olmayacaksınız. Şu görseli de size şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Farklı tarifler öğrenmek istiyorsanız takip etmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Amerika'dan, Maryland'dan hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.